Hadi kayın, koş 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 koş.
Kaydık. Sonra da
Merhaba.
merhaba. Parkur videosu çekiyor.
Parkur.
Videosu. Ben Betül Erve Arpacıoğlu.
Tamam.
Zeynep Dürerfacı'nı zaten tanıyorlar.
Kardeşim.
Fatma Nur. <laughs> Hadi bakalım.
Başlayalım.
Şimdi ilk parkuru ben göstereyim.
Başlayalım.
Herkes kendi parkurunu uyduruyor bu arada. Ama herkes kendi parkurunu değil, herkes her parkur yapacak.
Şimdi ilk
İlk ben başlıyorum. Buradan merdivenle çıkıyoruz.
Tamam.
isterseniz şöyle ister böyle çıkabiliriz. İster böyle, ister de böyle.
Tamam.
Ben dörtlü çıkabilirim.
Sonra buradan kaydıraktan kayıyoruz.
Evet, böyle.
Sonra buradan çıkıp şöyle buradan düşmeden geçiyoruz. Ve
Son olarak buradan kayıyoruz.
Bekleyin beni, bekleyin. Bekleyin. <laughs>
buradayım. Sonra buradan gelip şöyle yapıyoruz.
Fatma Nur.
Söyle.
Betül.
Söyle.
Tam söyleyeceğim anneciğim.
Buradan gelip buraya maymuncuklara geliyoruz. Tabi burada <laughs> benim boyum yetiyor ama böyle sıra sıra geçmemiz lazım ama tek elle.
Benim de. Benim de.
Sonra gelip
Hadi söyle.
Dur anneciğim.
burada iki tık bunu döndürüyoruz.
Ondan sonra.
Sonra da çıkıyoruz. Bu kadar.
<laughs> Tamam.
Şimdi
Sen söyle.
Heh. Git bak.
hayır bak, buna basma, buna basma. Sadece buna bas. Bak gidiyorsun. Şimdi durmak için de bunu bırakıyorsun. Bak gidiyorsun.
Öğrendin mi Aybüş?
Bak şu anahtarı çıkartıp geri geri çok gitmeyeceğim. Bak abi şimdi bu öne gidiyor. Böyle yapınca da arkaya gidiyor, tamam mı? Hani oraya mı?
Böyle ileri, böyle geri. Tamam mı?
Şimdi geriye gidiyorsun. Çalışmıyordu ki.
Şarjı yok herhalde.
Hayır, anahtarı söküp geri yapınca
He, çalışıyor mu?
saz var. Oraya bas. Basma.
Arkaya gidiyor.
Bir iki anahtar var.
Bekle.
Arkaya gidiyor.
Tamam, arkaya git. Bas bas bas.
Bas hadi. Bas anneciğim.
Buna basma, buna basma, buna bas. Çık çık çık. Bak gördün mü, gidiyor. Öğren.
Gel.
Şimdi ben kendi parkurumu
Ay düşme. Şimdi Betül'ün parkuruna bakacağız. O nasıl plan yapmış bakalım.
Şimdi buradan böyle başlıyoruz.
ne yapacağım? Evet, başlayalım hemen.
Evet.
Tamam.
Çık bakalım Aybüş'e.
Düştüm.
Çıkın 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 çıkın. Kimse kalmasın.
Sonra şöyle böyle geldim.
Ben gidiyor. Aynen. Of, düşüyordum ya.
Burası çok...
Geç geç geç.
Evet.
Sen merdivenden gel annem.
Abiş gel, yardım edeyim.
Buradan İlk.
Çık.
Tut elimi.
Ya kesersin.
Aybüke, yardım etmek istiyor. Niye kafanı öyle sallıyorsun ki?
Evet, buradan çıktık. Buradan böyle yürüyoruz dengeli. Ben çok kolay. Burası birazcık dik.
Evet. O yüzden indim.
İnanılmaz dik. Böyle.
Tamam.
Ondan sonra geliyoruz.
Buradan çıkıyormuşuz.
Çıkıyoruz. Kayarak ineceğim orada.
Gidelim.
Hemen şöyle. Sonra oturup kayarak. Şuradan
Ay benimkini tamam mı?
Evet.
Hadi kayın, koş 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 koş.
Kaydık. Sonra da
Merhaba.
merhaba.
Vın vın. Allah.
Sonra da buradan böyle.
<laughs> Bu öncekinin aynısı oldu.
Evet.
Aynen öncekinin aynısı oldu bu.
<laughs>
Olmadı.
Çok benzeri.
Evet çok benzedi. Bari orada bitmesin.
Ama park da kısa yani. Parkta ne olabilir ki?
Burada bitiyor.
Tamam.
Tamamdır.
Sıra bende.
Evet sıra Fatma Nur'dan.
Bak, abone olmayı unutmayın ve like atmayı, tamam mı?
Tamam. <laughs> Hadi Fatma Nur sen de göster.
Evet başlayalım hemen.
Bir de ding dong yapmayı unutmayın.
Ding dong ne?
Sıra bende, sıra bende.
<laughs> Hadi sıra sende.
Zaten benimki çok kısa.
Aybüş'ün parkuruna bakıyoruz. Ne yapıyormuş Aybüş?
Şimdi bundan buraya çıkıyoruz.
He? Oo.
Çıkalım.
Sonra evet.
Siz böyle çıkmayın, tehlikeli.
Evet, siz merdivenden biz birazcık
Aynen.
Kolaya kaçmak istiyoruz.
evet bitiyor. Siz de yapabilirsiniz de. Düşmeyin ama, dikkatli olun. Teyze bitmiş.
Burada bitiyor. Oley.
Çakar.
Fatma Nur hadi sen göster.
Benimki
Hızlı hızlı hadi hadi hadi.
düştü.
Tamam, eve gidiyoruz, tamam mı?
Düştüm mü?
Son birazcık kaldı.
Burada da Hüseyin Aran var. Anne ben saklamışta ben çekilmedim.
Gördük seni anneciğim.
Ama hiç olmadım.
Gelin hızlı hadi.
Arkadaşlar sağ orta.
Fatma Nur buradan geçiyor, siz de oradan çıkın.
Tamam.
İlk baş buradan çıkıyoruz.
Tamam.
Ondan sonra buradan
Buradan kaydık.
buradan Allah.
Şimdi nereye gideceğiz? Allah.
<laughs>
Buradan çarpacağız. Dikkatli olun.
Sıkıntılı.
Buradan geç.
Anne.
Çıkamadın mı?
Neler bir şey
Hadi.
Hadi.
Tut elimi.
Evet gelin. Allah.
Geliyoruz, geliyoruz. Aybüke hadi. Ay ve sarı kaydırak bitiş.
Buradan kayıyoruz. Ben buradan kayıyorum.
Bitmedi. Şurası.
Bitmedi mi?
Son. Son.
Son. Ne kalmış?
Buradan terliğimizi Çarptım.
Yine yasaklı bir hareket. Evet.
Evet, siz yapmak istiyorsanız yapın da düşmeyin.
<laughs>
Annenizden babanızdan izin alın.
Dikkatli yapmak lazım.
Evet.
Yoksa kızarlar.
Biz yengemizden izin aldık.
Düşersen
Evet. <laughs> Aybüş düşersin. Aybüke.
Hayır, hayır.
Abi abi. Tamam o kaysın, ben buradan tutarım.
Annenden izin aldın mı sen? O zaman izin almak zorundasın.
Ondan sonra bitti parkımız.
Bitti. Bay bay.
Görüşürüz.
Arkadaşlar abone olmayı ve like
Biz